Şerife'nin Örgü Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün sizlere bayan örgülerinde ve bebek örgülerinde kullanabileceğiniz bir örgü modeli hazırladım. Modelim beş ilmekle yapılıyor. Aralarda ikişer tane ters ilmek kullandım. Toplamda yedi ilmeğin katlarını ayarlamanız gerekiyor. yedi, on dört, yirmi bir şeklinde. En son iki tane kenar ilmeği ilave ediyoruz. İki model için yedi, yedi, on dört, bir tane, iki tane kenar ilmeği ile birlikte on altı ilmek hazırladım. Örgüme başlıyorum. Şu anda örgümün ilk sırasındayım. Burası örgümün ön yüzü. Başlangıçtaki iki ilmeğimi ters olarak örüyorum. Devamındaki beş ilmeğimi düz olarak örüyorum. iki ilmeğimi ters olarak örüyorum. beş ilmeğimi düz olarak örüyorum. En son iki ilmeğimi ters olarak örüyorum ve ön yüzde ilk sıramı bitiriyorum. Şimdi örgümün arka tarafındayım. Modelimin ikinci sırasındayım. Baştaki iki ilmeğimi düz olarak ördüm. Devamındaki beş ilmeğimi ters olarak örüyorum. Arka tarafta ilmeklerimi aynen oldukları gibi örerek sırayı tamamlıyorum. Bu şekilde iki sırayı tamamlıyoruz. Ön yüze geçince modelimizi uyguluyoruz. Şimdi örgümün ön yüzündeyim ve modelimin üçüncü sırasındayım. Baştaki iki ilmeğimi ters olarak ördüm. Sonraki beş ilmeğe model uyguluyorum. İlk ilmeğimi düz olarak örüyorum. Devamındaki iki ilmeğin yönünü çeviriyorum ve ikinci ilmeğin olduğu ters yönden girerek bu iki ilmeği birlikte topluyorum. Burada baştaki ilk ilmeği ördüm. İki ilmeği topladığım bu ilmeğin üzerinden atlatıyorum ama bırakmıyorum. Yer değiştiriyorum. Ve yer değiştirdiğim bu ilmeğin içerisine giriyorum. Devamındaki iki ilmeği de birlikte toplayarak üç ilmeği tek ilmeğe düşürüyorum. Böylece beş ilmekten geri iki tane ilmek kalıyor. Tekrar iki aradaki ters ilmeğimi örüyorum. beş düz ilmeğe gelince baştaki ilmeği düz örüyorum. Devamındaki ikinci ve üçüncü ilmeğin yönünü çeviriyorum. Sondaki ilmeğin olduğu yönden girerek bu iki ilmeği birlikte topluyorum. Baştaki ilmeği bu ilmeğin üzerinden atlatıyorum ama bırakmıyorum. Çapraz bir şekilde yer değiştirmiş oluyorum. Sonra yer değiştirdiğim bu ilmeğin içerisine giriyorum. Devamındaki iki ilmeği de dahil ederek birlikte düz örerek topluyorum. Ve geriye iki tane ilmeğim kalıyor. Ve iki ters ilmeğimi örerek sıramı tamamladım.
Şimdi örgümün arka tarafındayım ve modelimin dördüncü sırasındayım. Baştaki iki ilmeğimi düz olarak ördüm. Burada beş ilmekten iki taneye düşen ters ilmeğim var. İlkini ters olarak örüyorum. Sonra ipimi arkaya doğru bir, iki, üç defa şişime doluyorum. üç ilmek eksildiği için yerine üç ilmek artırıyorum. Devamındaki ilmeği ters olarak örüyorum. Aradaki iki ilmeğimi düz olarak ördüm. İki taneye düşen ters ilmeğin ilkini ters örüyorum. Sonrasında üç defa ipimi şişime dolayarak artırma yapıyorum. Ve kalan ilmeğimi ters olarak örüyorum. İki ilmek düz ördüm ve sıramı tamamladım. Şimdi örgümün ön yüzündeyim ve modelimin beşinci sırasındayım. Baştaki iki ilmeği ters olarak ördüm. Devamındaki ilmekleri düz olarak örüyorum. Bakın ilk ilmeği düz ördüm. Burada arada üç tane dolayarak artırdığım ilmek var. Bunu şu şekilde bakın hemen arka taraftan giriyorum. Düz şeklinde örüyorum. İkinci ilmeği de aynı şekilde arka taraftan düz şeklinde örüyorum. Son ilmeğimi de aynı şekilde düz olarak örüyorum. Kalan son ilmeğimi de düz ördüm ve tekrar beş taneye tamamlanmış oldu. Aradaki iki ilmeğimi ters olarak örüyorum. İlk ilmeğimi düz ördüm. Burada devamında dolayarak artırdığım üç tane ilmeğim var. Bunları sırasıyla düz örüyorum. Bakın bu şekilde arka taraftan girerek düz ördüğünüz takdirde rahatlıkla örebilirsiniz. Başka türlü bu ilmekler arka arkaya üç kere doladığımız için bu kadar rahat örülmez. Bir ters bir düz şeklinde örülür. Ama bu şekilde ördüğünüz zaman sorunsuz bir şekilde örebilirsiniz. Kalan ilmeğimi de düz ördüm. İki ters ilmekle sıramı tamamladım. Şimdi örgümün arka tarafındayım ve modelimin son sırasındayım. Bu sırada düz ilmeklerimi düz, ters ilmeklerimi ters olarak sıra boyunca örüyorum. Sessiz ol anneciğim. Dediğim gibi sadece ön yüzde model kuruluyor. Arka yüzde bu modelde eksilen ilmekler yerine artırılıyor. Diğer sıralarda ilmeklerimizi aynen örüyoruz. Şimdi bundan sonrasında ilk başlangıçtaki işlemleri tekrarlıyoruz. Hemen birlikte bir model daha kuralım. Örgünün ön yüzündeyim ve ilmeklerimi iki ters, beş düz şeklinde sıra boyunca örüyorum.
Oldukları gibi örüyorum. Bu yüzden biraz hızlanmak istiyorum. Şimdi örgümün arka tarafındayım. Bu sırada baştaki iki ilmeğim düz olduğu için düz örüyorum. Devamındaki beş ilmeğimi ters olduğu için ters olarak örüyorum. İlmeklerimi aynen oldukları gibi sıra boyunca örmeye devam ediyorum. Tekrar örgümün ön yüzündeyim. Başlangıçtaki iki ilmeğimi ters olarak örüyorum. beş tane olan düz ilmeğe gelince ilkini düz olarak örüyorum. Devamındaki iki tanesinin yönünü çeviriyorum ve tersten girerek bu iki ilmeği birlikte topluyorum. Baştaki ilmeği bu ilmeğin üzerinden atlatarak çapraz bir görünüm elde ediyorum. İlmeği bırakmıyorum. Ve yer değiştirdiğim bu ilmeğin içerisine giriyorum. Devamındaki iki ilmeği de ilave ederek bu üç ilmeği birlikte topluyorum. Devamındaki aradaki iki ilmeğimi ters olarak örüyorum ve ikinci modele geçiyorum. Bir ilmek düz ördüm. Devamındaki iki ilmeğin yönünü çeviriyorum ve tersten girerek bu iki ilmeği birlikte topluyorum. Baştaki ilmeği bu ilmeğin üzerinden atlatarak yer değiştiriyorum ve bu ilmeğin içerisine giriyorum. Devamındaki iki ilmeği dahil ederek üç ilmek şeklinde topluyorum. Kalan iki ilmeğimi ters ördüm. Şimdi örgümün arka tarafındayım. iki ilmeğimi düz ördüm. Burada beş taneden iki taneye düşen ilmeğim var. İlkini ters ördükten sonra bir, iki, üç. İpime üç kez şişime doluyorum ve kalan ilmeğimi ters olarak örüyorum. Devamındaki iki ilmeğimi düz ördüm. Aynı şekilde ilk ters ilmeğimi örüyorum ve üç kez ipimi şişime dolayarak artırma yapıyorum. Kalan ilmeğimi ters örüyorum. Arka sırada örgümü tamamladım. Ön yüzde artık ilmekleri aynen örüyoruz. iki ilmek ters ördüm. Devamındaki beş ilmeği düz örüyorum. Burada üç defa doladığım ilmeğim var. Bunları arka taraftan giriyorum, düz olarak örüyorum. Bu şekilde sorunsuz olarak örebilirsiniz. Ve son ilmeğimi de örerek ilmeği beş taneye tamamlamış oluyorum. Aradaki iki ilmeğimi ters olarak ördüm. Devamındaki beş ilmeğimi düz olarak örüyorum. Ve sıramı bu şekilde tamamlamış oluyorum. Örgümün arka tarafındayım. İlmeklerimi aynen oldukları gibi örüyorum. Ve ikinci modelimi de sonlandırmış oluyorum. Örgümüze bu şekilde devam ediyoruz ve diğer modellerimizi de aynı şekilde kuruyoruz.
üç buçuk numaralı şiş ile bu parçayı çalıştım. Modelimizin ilerlediği zaman görünümü bu şekilde olacak. İnce angora ipleri uygulayabilirsiniz. Gayet hoş ve şık duracaktır. Burası da örgümüzün arka tarafı. Herkese kolay gelsin.